Çok beğendiniz. Evet. İkisini de.
Hadi uzanalım.
Şarkı değişelim. Şarkı. Neydi? Balta balta kes kes, odunları kır kır. Haydi bir daha geliyor. Güzel mi? Doldur doldur yüreğe, haydi yükle eşeğe. Haydi haydi.
Nerede? Nerede?
Evet, sen de minik bir tavşan alacaksın. Evet, bunun da boyuyoruz.
Bugün Kumgeçit Köyü'nde köy okulundaki çocuklarla etkinlik için buradayız. Onların gönüllerinde bir sevinç, mutluluk, güzel bir tebessüm bırakmak için onlarla paylaşma duygusunu, beraber bazı şeyleri ileride onların da yapabileceğini göstermek, özgüvenlerini daha da pekiştirmek adına bugün buradayız. Üniversite Gönüllü Kulübümüzün gençleri buradalar. Burada çocuk oyunları oynadılar. Ö S Y M'nin kalem setlerini yine Gönüllülük Kulübümüzün gençleri toplamıştı. Burada kalem setlerini verdik, ikramlarda bulunduk.
Buradan sonra yine bazı etkinliklerimiz devam edecek. Mümkün olduğu kadar bütün köy okullarını, bütün çocukları o son gence yetişene kadar, o son genci bulana kadar bütün gençlere, bütün çocuklara ulaşmak hedefimiz.
Palyaçolar geldi, bize sürpriz yaptı. Çok sevindim. Bir daha gelsinler. Her gün gelirler inşallah. Sürpriz yaptılar. Çok güzeldi.
Neler yaptınız?
Oyun oynadık. Halay çektik. Öğretmenim yüzümüzü boyadılar. Palyaçolar geldiğinde ben çok sevinmiştim.
Mi?
Ve siz geldiğinizde sizi çok beğenmiştim. Balonları verdiğiniz için, her şeyi verdiğiniz için teşekkürler.